Çocuk istiyorum ben senden, duyunca kafan çeviriyor. Ben de kalsan artık.
Böyle iyi.
Bakarım ben sana, yemeğini de yaparım. Kurtul şu otel köşelerinden.
Bitti artık, gidiyoruz.
Bitmez.
Ne bitmez?
Ya şurada iki lokma bir şey yiyorum, insanın burnundan getirme. Acayip acayip konuşma bende ya.
Tamam, sustum.
Plan program yapma. Allah verirse olur. Hı hı. Yanındaki odada. Adam nefes alamıyor. Uyku apnesi var, bak nefes kesiliyor. İki kat üstümüzde 514 numarada. Birileri sevişiyor. <laughs> Adam yaşlı, kadın genç.
Delisin sen değil mi?
Hı?
Delisin deli. <laughs> Nasıl duyuyorsun her şeyi?
Hı. Allah vermiş beş duyu. Hissedersen sen de duyarsın.
Yok. Benim kulaklarım çınlıyor. Sahne tesisatı yüzünden. Bütün çalgılar kafamın içinde.
Bırakacaksın artık pavyonu.
Emredersin amirim.
Ben şaka yapmıyorum. Aa, katil mi edeceğim kız beni?
Sen emekli ol, ben bırakırım sahneyi.
Ay sonu bitecek her şey ya sen.
Hı. Tamam.
Söz mü? Söz mü?
Önce benzin.